Fenerbahçe'de kötü gidişin sorumlusu kim diye sorduk. %56 Aykut Kocaman, %27 Başkan Aziz Yıldırım, %17 de futbolcular.
Aykut Hoca'ya bence sözü bırakalım.
Hocam.
İşin açıkçası burada görmüş olduğunuz tablo son derece sağlıksız ve benim beklemediğim bir tablo. Bu %56 gibi bir oran açıkçası çok beklediğim bir sonuç değil ama çok koştuk, çok çok yorulduk, çok efor sarf ettik, çok çok yıprandık ve ben soyunma odasında uyuyakalmışım ve maç yorgunluğuyla
Uyumuş değil mi?
bundan değişik anlamlar çıktı ve İsmail açıklamayı yaptı ve sonuçta bir açıklama var. Bu %56 ben biraz abartılı buluyorum işin açıkçası ama yine de bakacağız. En büyük tepkim bu. Yani benden daha fazla bir tepki beklemiyorum.
Sayın Başkan siz ne diyorsunuz?
<clears throat> Baba şimdi biz Aykut'u getirdik şeye, teknik başa. Bak bu da yazdım ben. Buraya yazık. 11 tane futbolcu getirdik. 11 tane futbolcu getirdik mesela. Bak bir. Köyt. Liverpool'dan Köyt. İki.
Köy.
Portekiz'in yıldız sporcu Neydi bu? Meveze. Tamam mı?
Merve.
Şey yapmayız. Biz bir takımız, kulübüz. Nifak tohumları var. Sonra konuşacağım. Tamam. Hadi bakalım.
Açıkçası Sayın Başkan söylenmesi gereken ne varsa hepsini söyledi ve bu yaşadığımız zorlu süreçte açıkçası kenetlenme zamanı diye düşünüyorum. Başka da bir şey düşünmüyorum.